Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde yine bir evirmeyen yükselteç devresi, yine bir e, analiz uygulayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? üç adımlı şeyimiz vardı biliyorsunuz. Buradan bir kere akım geçişini e, kabul etmeyeceğiz. Diyeceğiz ki buradan, yani şu koldan ve şu koldan bir akım geçişi yoktur diyeceğiz. Bu bizim birinci kabulümüz olacak. İdeal opamp şartlarına bağlı olarak. Bir de diyeceğiz ki buranın gerilimi, yani buranın gerilimi, buranın gerilimine eşit olacak. Bu iki gerilim birbirine eşit olacak. Buna V X diyelim. Buna da burası da V X olacak diyeceğiz ve buradan analizimizi yapacağız. Buranın gerilimini belirlemek zorundayım analizi yapabilmek için. Peki bunu nereden belirleyebilirim? Buradan mı? Buradan mı? Bakın burada sadece direnç değerleri var. Herhangi bir gerilim değeri yok. Buranın gerilimini belirleyebilmem bu taraftan mümkün değil. O zaman bu tarafa bakıyorum. Burada çok güzel basit bir devre var. Şu noktanın gerilimini belirlemem lazım. Bunun için buradan geçen akımı öncelikle belirliyorum. Buradan geçen akım, burayı tek bir göz gibi düşünürseniz geriliminiz üç volt, akımın geçeceği direnç toplamı on iki ohm. Yani bir bölü dört, yani sıfır virgül yirmi beş e, kiloohm dediğine göre miliamper akım geçecek buradan. Peki bu akım e, burada nasıl bir gerilim meydana getirecek? Buradaki gerilim gördüğünüz gibi sekiz K'lık direncin uçlarındaki gerilime eşit. Öyleyse V X diyeceğim eşittir sekiz çarpı sıfır virgül yirmi beş, o da eşittir iki volttur. Çok güzel. V X'i belirledikten sonra sorumun birinci aşaması bitti. Burası iki voltsa öyleyse burası da iki volttur. Peki V output'u nasıl bulabilirim? Bakın şuradan hatla bir seri devre olduğunu görüyorum. Yani V output, geldim beş K'lık bir direncim var. Geldim iki K'lık bir direncim daha var. Geldim sıfır. Bunu nasıl kabul edebiliyorum? Şurada bir ayrım var fakat buradan akım geçişi söz konusu değil diyorum ideal opamp olduğu için. Ve bu noktanın gerilimini de biraz önce buldum, iki volt. E, gerilim bölme kuralı bana ne diyordu? Bu gerilim iki volt neye eşittir? iki K'lık direnç bölü toplam direnç çarpı kolun başlangıçtaki gerilimi. Buradan arkadaşlar V output'u yedi volt olarak bulabilirsiniz. Evet, e, elimdeki farklı kaynaklardan, farklı kitaplardan farklı sorular çözmeye çalışıyorum ki e, çeşitlilik olsun.
E, olayın mantığını anlayın, temelini anlayın. E, hiçbir şekilde ezber yapmanıza gerek yok. Tamamen basit devre analizi, Ohm kanunu, Kirchhoff akımlar kanunu, Kirchhoff gerilimler kanunu, mesela burada işte gerilim bölme kuralı gibi kuralları uygulayabilmemiz gerekiyor. Devam edeceğiz.